Merhaba arkadaşlar. Bugün şey oynuyoruz. Ya mesaj atmayın bana videodayken. Evet. Oyun tayfası diye benim bir şeyim vardı aslında da onu oynamayacağım. Başka yeni bir tane açayım. Evet, bana mesaj atmayın. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geri döndüm. Ya geçici olumsuzluktan dolayı özür dilerim. Evet, bir de adım yazacağım. Sonic TRN Tone Survival Karate. Evet arkadaşlar, arada sırada arkadaşlarımı da çağıracağım yayına. Yayına gelecek onlar da. Evet. Yani çağırabildiğim herkesi çağıracağım. Tabii başka oyunlar da çekeceğim. Sadece Minecraft'la yetinmeyeceğim. Hani böyle GTA San Andreas ya da yani eğer istediğiniz bir oyun olursa Android için yorumlara yazın. Ben de o oyunları oynayayım. Yani zaten kanalımı daha yeni kurdum. Yani inşallah beğenirsiniz videolarımı. Tabii bu konuda biraz şeyim yani amatörüm biraz. <laughs> Bilirsiniz ya, yani yine kanal kuranları bilirsiniz. Arkadaşlarınız vardır illaki. Kanal kuran. Evet. Ve buradan Ümit Sokağa sevgilerle. Bir de İstanbul'a. İşte Sivas'a bir de. Sivas'a selam. Sivaslıyım söylemiş miydim bilmiyorum. Evet, ben Sivaslıyım. Evet, biraz saçma bir cümle oldu ama. Ve yanımda kuzenim var. Gülüyor ikide bir. Evet. Şimdi crafting table yapacağım. Evet. Bir tane crafting table. Şuraya koyayım. Allah. Gittim odunu koydum ya. Ne salam ben ya. Evet. Bir tane daha bundan. Bir tane bundan. Bir tane kılıç. Abi gidin ya. Bir tane daha ve bir tane de bundan. Evet. Arkadaşlar mesajlaşıyor bizim gruptan. Yani gruptan derken şeyden yani. Yani şunu da kırayım da. O yüzden mesajları bana da geliyor.
Evet. Şimdi stone toplamam <laughs> lazım. Stone yani taş biliyorsunuzdur. Eğer yani demiştim ben. Yani istediğiniz video şeyler olursa yani istediğiniz oyun olabilir. Evet. Allah, şarjım da 25 kalmış. Evet. Her gün 3 tane video ya da 5 tane çekebildiğim kadar video çekeceğim. Yani abone olmayı unutmayın. Bir de like atın lütfen. Like atarsanız başka oyunlar da yüklerim. Yani gittim salak gibi ağaca takıldım. Evet. Allah. Ya şu stone'ları bir bulamıyorum ya. Ne zor bulunuyor bunlar. Neredeyse Diamond'dan zor bulunuyor. İşte bulunuyor ya. Püf. Dilim biraz dönmedi de. Evet. Bir poşet sesi geliyor ama nereden geliyor bilmiyorum. Aha, kumlar buldum. Evet, bu kumlar burada dur. Aha, stone buldum. Çabuk çabuk koş oğlum koş. Aha, burada da var. Bir tane var. Tamam dur şunu alayım bari. Oh be, çok rahatladım ya. Kır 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 kır.
O daha boş.
Kır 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 kır. Oh ne güzel. Kır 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 kır. Oh. Kır oh. Buradakiler bana yeter. Oh kır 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 kır. Oh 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 oh. Ne güzel ya. Oh. Gelin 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 gelin. Evet. Evet, biraz daha kazayım. Kılıç da yapacağım çünkü. Evet, şimdi crafting table'ımı gizli bir yere koymak istiyorum. Evet. Fırın. İhtiyacım olacak ama şimdi değil. Ahaha. Evet. Stone kapı. Stone değil mi bu şimdi? Ya bir dakika. Stone. 3 tane, ha 2 tane çubuk yapmam lazım. Şunu alayım. Bir tane çubuk. Tamamdır. Bir tane bundan. Kılıç almış mıyım? Almışım, tamamdır. Şimdi iron aramaya gidiyorum. Evet. Ve bu arada yani lütfen dediğin hani yorumdan istediğiniz video şeyi atabilirsiniz demiştim ya. Lütfen onun sürümünü de yazarsanız, yani mesela 1.1.1 1.02 falan. Yani oyuna girerken Minecraft'ın köşesinde yazıyor ya, onun gibi numarasına da yazarsanız zaten Google Play'den açıklamaya baktığınızda gözükür.
Evet. Ve bu arada eğer dediğiniz oyunlar paralı da olabilir. Paralı derseniz paralı da olabilir. Yani paralı oyunlar da diyebilirsiniz. İstediğiniz oyunu deyin yani. Evet. Şimdi maden bulmam lazım. Maden mi yapsam acaba? Şöyle bir maden yapayım ya. Salak salak. Ya Allah, yanlış yere. Allahu Ekber. Buradan bir şey olmaz ya. Elma kılıcımı alayım da. Niye hiç akşam olmuyor acaba? Bir balıklama atlama. Evet. Çok şekilim. Evet ya, ben biraz şöyle kullanmak istiyorum ve aşağı doğru gittim ama. Allah. Daha varmış nefesim. Evet. Kulaklığım da var. Evet. Aha domuzcuk. Ama küçük ya. Pislikler sizi. Yasak hayvanlar sizi. Yasak hayvanlar. Ahaha. Et de çıktı. <laughs> Ama ben domuz eti yemem. Dinimize aykırı çünkü. Evet. Ölsem bile yemem. Domuz etine hayır. Domuz etini hiç sevmem. Çünkü haram. Evet. O şey sesi miydi? Yok. Ha, inek. Hadi kurban keselim. Zaten kurban da yaklaştı. <laughs> Evet. Kırmızı kılıç alalım. Kaçma inek. İnek kaçma. Oh, iki tane çıktı. Öl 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 öl. Niye siz deriniz çıkmıyor? Oh, bir tane de XP aldım. Yes. Evet, bir tane yiyeyim bari. Allah, yiyemedim. Oh ne güzel. Elimize kılıcımızı alalım. Aha bir tane daha koy. Oh ne güzel, iki atıyor hayvanlara. İnşallah Creeper'ı çok severim. Hele Creeper'ı patlatmayı. Çok güzel oluyor. TNT'yi de çok seviyorum tabii ki de. TNT en sevdiklerimden biri. Evet, oyun biraz kasıyor galiba. Bilmiyorum neden. Evet. Ehe, bir tane daha. Oha. Hah, derisi çıkmış. Ben de 3 tane şey çıktı sandım. Evet.
Bayağı kiloluymuş bu demek. Evet arkadaşlar, ev yapacağım. Ve yani evet. Ve arkadaşlar maalesef bu videoyu bitirmek zorunda kalıyorum. Çünkü ben genellikle videolarımı 10 dakika yapacağım. Ve tam 10 dakikasında kapatacağım. Siz de tam 10 dakika izleyin. Evet. Ve diğer yani <laughs> söyleyemiyorum. Konuşamıyorum ya. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oh dedim be. Hoşça kalın.